Herkese merhabalar. Malum iki bin yirmi iki yılına girmemize çok az kalmışken seanslarda çok sık rastladığım bir cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi danışanlarım diyor ki Esma hocam şu iki bin yirmi bir yılı bir geçseydi de kurtulsaydık diyorlar. Veya işte sosyal medya platformlarında da çok sık görüyoruz ya işte iki bin yirmi birin fragmanı şunlar oldu bunlar oldu diye paylaşımlar yapıyor insanlar. Şimdi öncelikle iki bin yirmi bir yılında yaşadığımız bütün bu olumsuz olayları düşündüğümüz zaman bundan sonra da yine aynı olumsuz olaylarla karşılaşacağımıza dair elimizde hiçbir veri, hiçbir kanıt yok. O halde ne yapmalıyız? Öncelikle zihnimizi, ruhumuzu, bedenimizi bu olumsuz düşüncelerden arındırmamız gerekiyor. Şimdi ben şuna çok inanıyorum. iki bin yirmi bir yılıyla iki bin yirmi iki yılı arasında aslında sadece bir sayı fark var. Yani bu ne demek? iki bin yirmi bir yılı geçince her şey çok güzel olacak diye bir şey maalesef ki yok. O zaman yani demek ki sayılar hayatımıza etki etmediğine göre bizim yapmamız gereken kendi çabamızla ilgilenmek. Yani hangi çabadan bahsediyorum? Biz bu yıl kendimize dair, hayata dair, topluma dair neler yaptık? Neleri fark ettik, neleri değiştirdik? Bu noktalara odaklanmamız gerekiyor. Ve bunları düşündükten sonra iki bin yirmi iki yılının başındayken bu yıl için kendimize bir hedef listesi belirleyebiliriz. Ve senenin sonunda bu hedef listesine baktığımız zaman neleri başardığımızı, neler için çok çabaladığımızı, neleri yarım bıraktığımızı ya da neleri yapamadığımızı fark etmiş oluruz. Ve bu da bizim kendimizle ilgili bir öz farkındalık edinmiş olmamızı sağlar. Şimdi sene sonunda şunu göreceğiz ki bu hedef benim başarabileceğim bir hedefmiş aslında ve buna odaklanınca bunu yapabilmişim, bunu keşfetmiş olacağız aslında. Ya da bize uygun olmayan hedefler belirlemiş olabileceğimizi de fark edebiliriz. Onları değiştirebiliriz. Kendimizle alakalı bir öz farkındalık edinmiş oluruz. Seneniz, haftanız, gününüz, her saniyeniz umutla, mutlulukla ve hayatı anlamlandırarak geçsin. Lütfen umudunuzu hiçbir zaman yitirmeyin. Yine söylüyorum, bu sadece bir sayı meselesi. Yani iki bin yirmi ikiye girdiğimizde de yine aynı güneş doğacak. Yine biz aynı ben olarak var olacağız. Ama tek fark ne? Kendimizi, hayatımızı anlamlandırdığımız zaman yeni bir ben ve yeni bir gün inşa etmiş olacağız aslında. Mutlu yıllarınız olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.